Kazanım testleri formüller sayfamızdan merhabalar arkadaşlar. Çarpanlarına ayırma ikinci testimize devam ediyoruz. 9. sorumuzla başlıyoruz. X kare eksi 2x eksi 3 diyor. Bölü 2x artı 2. X kare eksi 9 çarpı x artı 3 eşiti hangisidir diyor. Arkadaşlar hemen burada x kare eksi 2x eksi 3'ün çarpanlarını ayıralım. X'e x oluyor. Eksi 3'e 1 oluyor. Çarpımları c'yi, toplamları da b'yi verecek. Eksi 2x'i verecek. Onları nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Şöyle çapraz çarpıyorduk ve topluyorduk. Eksi 3x artı 1x ne oldu? Eksi 2x oldu veriyor. Yazarken de böyle ne yapıyorduk? Karşılıklı yazıyorduk. Onu da arkadaşlar ne yaptım? X eksi 3, x artı 1 çarptım bu şekilde. Alt tarafı da şurayı da arkadaşlar ne yapabilirim? 2 parantezini alıyorum. X artı 1 oluyor. Bu da 2 kare farkıydı. X eksi 3 çarpı x artı 3 şeklinde oluyor. X artı 3'ü aynen buraya yazdım. Ardından arkadaşlar x artı 3'ler gidiyor. X eksi 3'ler gidiyor. X artı 1'ler gidiyor. Ne kaldı yukarıda? 1 kaldı. Hepsi sadeleştiği için. Aşağıda da sadece 2 kalıyor. 1 bölü 2 diyoruz. Cevabımız B şıkkı. 10. soruya geçtik. 2x kare artı x eksi 3 çarpı 3x eksi 6 bölü soru işareti demiş. Sadeleşebiliyor ise diyor. Hangisi gelemez? Demek ki arkadaşlar yukarıyı en sade hallerine getireceğim ki en çok çarpan olan hallerine getireceğim. Ona göre altta ne olabilir diye bakacağım. Yukarıya bakarsak 2x kareyi 2x'e x diye, eksi 3'ü de 3'e eksi 1 diye ayırıyorum. Hocam neden eksi 3'e artı 1 demediniz? Çünkü arkadaşlar şurasının çarpımı eksi 3. Tamam, c'yi veriyor. Ancak toplamları ne olacak? B olacak. Yani artı 1x olacak. O zaman 2x'e eksi 1 çarparsan eksi 2x. X'te de 3'ü çarparsan 3x, toplayınca x oluyor. Tam tersini yapınca farklı bir sonuç çıktığı için arkadaşlar artı 3'e eksi 1 diyorum. Ardından bu kısmında ne yapıyorum? 3 parantezini alıyorum. Çünkü 3 ikisinde de 3'ün katı var. 3 parantezini alınca x eksi 2 kalıyor. Onu da buraya yazdım arkadaşlar. Bölü soru işareti diyor. O zaman ben soru işaretine 2x artı 3 yazarsam sadeleşir. X eksi 1 yazarsam sadeleşir soru işaretine. Soru işaretine x eksi 2 yazarsam yine sadeleşir. Bir de x eksi 1'in eksilisini yazarsam yine sadeleşir arkadaşlar. Eksi 1 olur mesela. O zaman 1 eksi x gitti. X eksi 1 gitti. 2x artı 3 var gitti. X eksi 2 var gitti. 2x eksi 3 yok arkadaşlar. Artı 3 var. 2x eksi 3 yok. Onun için cevabımız E şıkkı diyoruz.
11. soruya geldik. Hangileri tam karedir diyor. Bakalım arkadaşlar, x kare eksi 6x artı 9 x x diye ayırdım. Bu tarafı da eksi 3 eksi 3 diye ayırdığım zaman eksi 3'lerin çarpımı 9 oluyor. Oldu. Ve baktığımız zaman eksi 3x eksi 3x daha eksi 6x oluyor. Burayı da verdi. Demek ki x eksi 3 çarpı x eksi 3 yani x eksi 3'ün karesi oluyor. Tam kare, bu doğru. Bu tarafa arkadaşlar 2'ye geldim. X x diyor. Burası da arkadaşlar eksi 49 olması için ya 49'a 1 olacak. Toplamları burayı vermez. Ya da 7'ye eksi 7 olacak. Eksi 49 olması için 7'ye eksi 7 olması gerekiyor. Bakalım. Bu şekilde çapraz çarpıp toplayacaktık. Eksi 7x artı 7x 0x oldu arkadaşlar. Yani 0 oldu ama burada 14x var. O zaman bu bir şeyin tam karesi değil zaten arkadaşlar. 2 gidiyor. 3'e bakınca x x diye ayırdım. Bu tarafı da 4'e 1 veya 2'ye 2 olacak. 2 ile 2'nin çarpımı 4 verdi. Ancak çapraz çarpıp topladığımız zaman 2x, 2x daha 4x eder. Ancak burası eksi 2 x oluyor. Onun için bu da olmadı. Yani cevabımız sadece 1 A şıkkı diyoruz. 12. sorumuza geçtik. A'mız 147, B'miz 136, A kare eksi 2AB artı B kare bölü 77 ifadesi kaç eşittir diyor. Arkadaşlar bu sorumuzda da ne yapıyoruz? Yerlerine koymaktan ziyade bu bir şeyin açılımı olduğunu bileceğiz. ÖSYM böyle hani 147'yi bunun yerine koy, 136'yı bunun yerine koy ve yap demiyor. Bir şeyin açılımını veriyor genelde. Biz bunu buluyoruz, ardından koyuyoruz yerine. A kare eksi 2AB artı B kare neyin açılımı arkadaşlar? A eksi B'nin karesinin açılımı bölü, zaten 77 burada var, yazdım. Burada da arkadaşlar A gördüğüm yere 147 yazdım. B gördüğüm yere 136 yazdım. Şurada karesi bölü 77. Buradan arkadaşlar ne oldu? 11 oldu. 11'in karesi olduğu için 2 tane 11 yazdım görmeniz için. Bölü 77'yi de 11 ile 7'nin çarpımı şeklinde yazdım. 11'ler sadeleşti. 11 bölü 7 kaldı. Cevabımız 5 şıkkı diyoruz. 10. soruya geldik. X kare artı 10x ifadesini aşağıdakiler hangisi eklersek parantez karesi olur diyor. Arkadaşlar x kare artı 10x artı, yani arkadaşlar buralar x olduğu için buralar da aynı olacak ki kare kare olacak arkadaşlar. O zaman ne olabilir? Burası 10 olduğu için atıyorum burası 16 olamaz. Neden arkadaşlar? Çünkü 4 4 olması gerekiyor ya. 4 4 daha 8 eder. Yani B'mizin 8 olması lazım. Ancak burada 10 olduğu için buraya ben 5 5 demem gerekiyor. 25 oluyor çarpımları. Çapraz çarpıp toplarsak da 5x buradan 5x buradan 10x oluyor. Bunun için x artı 5 çarpı x artı 5 oluyor. Bu da x artı 5'in karesi oluyor. Yani 25 eklememiz lazım ki parantez karesi olsun, cevabımız E şıkkı diyoruz. 14. sorumuza geldik. X kare artı 10x artı 25 artı y kare eksi 6y artı 9 eşittir 0 ise x artı y toplamı kaç eşittir diyor. Burada hemen arkadaşlar çarpanlarını ayırıyoruz şu ifadeleri. X'e x dedim. 5'e 5 dedim. X artı 5 oluyor arkadaşlar. 5x oluyor böyle çarparsak. Böyle çarparsak da 5x oluyor. Toplam 10x veriyor. Çarpımlarda 25 olacak. Onu da veriyor. Demek ki x artı 5 çarpı x artı 5 artıyı koydum buraya arkadaşlar. Burayı da y'ye y dedim. Eksi 3'e eksi 3 dedim. Çarpımları 9 olur. Eksi 3y eksi 3y daha eksi 6y olur. B'yi de verdi. O zaman y eksi 3 yazarken böyle karşılıklı yazıyordum. Çarpı y eksi 3. Yani şuralara yazdım arkadaşlar. Eşittir 0'mış. Bu da x artı 5'in karesi oluyor. 2 tane x artı 5'in çarpımı. Y eksi 3'ün de karesi oluyor. 2 tane y eksi 3'ün çarpımı eşittir 0'mış. Arkadaşlar iki tane tam kareyi topladığımızda sonuç 0 oluyorsa bu tam karelerin içi 0 eşit olması gerekiyor. O zaman buraya x gördüğüm yere ne yazmalıyım? Eksi 5 yazmalıyım ki içerisi 0 olsun. 0'ın karesi de 0 olsun. O zaman x'imiz eksi 5. Y gördüğümüz yerde 3 yazmalıyız ki 3 eksi 3'ten 0 olsun. Neyi soruyor bize? X artı y'nin toplamını soruyor. Eksi 5 ile artı 3'ü toplarsak da arkadaşlar eksi 2 oluyor. Cevabımız B şıkkı diyoruz. 15. sorumuzda A artı B eşittir 6. A çarpı B eşittir 4 diyor. A kare artı B kare kaça eşittir? Arkadaşlar A kare artı B kareyi sorduğu için A kare artı B kareyi nereden çıkartabilirim? A artı B'nin karesini alırsam çıkartabilirim. A artı B'nin karesini aldığımızda da birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ve ikincinin karesi diyoruz. Eşittir. Bu tarafın karesini aldığım için bu tarafın da karesini almam gerekiyor arkadaşlar. Eşitlik bozulmasın diye. 36'ya eşit. A kare artı B kareyi yazdım. 2 formülden geliyordu. A çarpı B 4'tü. O zaman burası 8 oldu. Eşittir 36. 8'i bu tarafa attığım zaman A kare artı B kare de kaça eşit oluyor? 28'e eşit oluyor diyoruz. Cevabımız C şıkkı. 16. soruyla ve son sorumuza devam ediyoruz. M eksi 2n eşittir 7. M kare artı 4n kare eşittir 53 diyor. M çarpı n kaç eşittir diyor arkadaşlar. Ben burada ne yapıyorum? Şu m eksi 2n'in karesini alırsam şöyle kareliler var zaten burada. Burayı elde edeceğimi düşünüyorum. Buranın karesini aldığım zaman 7'nin de karesini almam gerekiyor. Bunun karesini alınca bu birinci terim, bu ikinci terim değil miydi? Birincinin karesi m kare eksi 2 çarpı birinci çarpı ikinciydi. 2 formülden vardı. 2 de buradan vardı. Eksi 4 çarpı m çarpı n oluyor. Artı ikincinin karesi 4n kare oluyor. Eşittir 7'nin karesi 49 oluyor.
Şu m kare ile 4n kareyi yan yana getirdim. Burada ne kaldı? Eksi 4 çarpı m çarpı n kaldı. Zaten m çarpı n'i soruyor. Buraya yazdım. Eşittir 49. M kare artı 4n kare kaça eşit arkadaşlar? 53. Buraya 53 yazdım. Eksi 4 mn eşittir 49. Bu 53'ü ne yaptım arkadaşlar? Burada sabit bıraktım. 49'u bu tarafa attım. Şu eksiden kurtulsun diye eksi 4 mn'i de bu tarafa attım. 4 mn eşittir 4. M çarpı n'de ne oluyor? 1 oluyor arkadaşlar. Zaten bize direkt bunu sordu. Cevabımız A şıkkı diyoruz. İkinci testimizi de bitirdik arkadaşlar. Bu testlerimiz daha çok konuyu kavramaya yönelik. Üçüncü testimizde devam edeceğiz. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın.